Merhaba arkadaşlar ben Berkant arkadaşlar FIFA 15 oynuyorum hemen hızlı bir şekilde seçelim takımları buradan oyun ayarları değilim acemi seçelim maç başla diyelim geç bunu PES oynanma sebebi klavye ile bu hep fare oynandığı için hani bilmeyenlerimiz de oluyor tabi. Acemi yaptım adam benden daha hızlı koşuyor ya böyle saçma bir şey yok. Alsana. Abi niye bekledin ki ya al işte ya. O ne biçim şu turuşuydu lan. All sides just at the moment where they thought they were going to be in to score. Fair play to that defense, they were all in touch with each other. It was a good line that they held. Had the line? Bu ne biçim acım oyunu ya? Şaka gibi ya. Atacağım lan sizi inat bu sefer. sonunda Evet kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın.